Anne, ne alaka? Canım eve dönüyordum, seni de alayım dedim. Gel. İyi. Benim bu test işini çalışmam lazım ya. Hiç çözemiyorum. Ben çalıştırırım seni. Sana saat 75 lira olur. Bay arkadaş ya. Anadolu dediler, yardımseverlik dediler. Buralar da bozulmuş. Babamın oğlu olsa hakkımı. Ne boşa vaktim harcayacağım. Tabii. Senin boş vakitlerde ne yaptığını biliyoruz. Milletin portakallarını acılıyorsun. 100 lira oldu saat ücreti. Korkma hemen. Almazlar paranı. Çalıştırırım bir an. Senin birkaç gündür niye keyfin yok bakayım? Yok. İyiyim. Bir şeyim yok. Ne bileyim böyle İstanbul'a giderken şen şakrak gittin. Bir depresif döndün. Surat bir karış. Bir dakika bir dakika dur. Aa, yıldız değil mi o? Dursana Hasan. Yıldız. Ay Merhaba Yıldız teyze. Merhaba canım. Yıldızcığım. Merhaba Ceyda. Ee, ne bakıyorsun? Alsana Yıldız hanımın poşetlerini. Canım benim ya. Ee, ya gerçekten hiç önemli değil, gerek yok gerçekten. Hayır hayır hay, lütfen alsın. lütfen. Böyle yüklenmişsin yazık sana ama. Hadi gel biz seni bırakalım ha? İnanın hiç gerek yok. Ben ha, olur mu giderim. canım. Hadi gel. Gel. İnanamadık Yıldızcığım. Çok üzüldük. Çok. Cahit anlatınca yok canım dedim. Nasıl olur? Aklına geldi. Hayat işte. Üstesinden geleceğiz. Hayır yani Evren Cahit'i aramış da. Yani tabii onlar aralarında hallederler yardımcı olunacak bir şey varsa. Bugüne kadar her şeyi dişimizle, tırnağımızla, kimseden yardım almadan yaptık. Bundan sonra da öyle yapacağız. <laughs> tabii Cahit Evren'in telefonuna bakmadığı için siz yanlış anlamışsınız. İstanbul'daki ev hacize çıkınca siz talip olmuşsunuz. Biz de yabancıya gitmeyeceği için sevinmiştik. Güle güle oturun demek için aramıştık. Aa, Öyle mi? Benim haberim yoktu. Ee, aynı sitede bizim iki evimiz daha var biliyorsun. Tanımadık birileri gelip oturmasın diye düşünmüştür herhalde Cahit. Hı hı. Herhalde. Ateşli nasıl? Onlar da alışmaya çalışıyorlar ya. Neyse ki buraya geldiniz. Biz onları neşelendiririz. Yabancılık çekmezler en azından. Ee, ne zaman başlayacaklar okula? Bugün başladılar. Bodrum Lisesi'ne gidiyorlar. Olsun. Hem zaten bu sene ateşin son. Biz okul çıkışlarında da görüşürüz onunla. Şu soldan gireceğiz. Bu soldaki. Çok teşekkürler. Vallahi zahmet oldu. Ali aracığım sen de gördüğüme çok sevindim. Ceyda'cığım, hiç inme. Zahmet Yok, etme iyi, lütfen. Ineyim. Olur mu? Yok, gerçekten. Olur. Hay Allah. Ben alayım onları. İçeri taşı Hasan'cığım. Hiç zahmet bırak, etmeyin. Bırak, bırak taşısın. Ee, lütfen. Gerçekten hiç gerek yoktu ya. Yıldızcığım, bak bu kadar sıkıntının üstünde bir de kendini yorma hayatım. Bir ihtiyacın olduğunda hemen ara beni. Ben Hasan'ı yollarım sana. Her şeyi hallederiz. Tamam, tamam. üzme kendini sen. Eşyaların yarısı çürümüş. Biz de çürürüz yakında. Ne haber Ateş? Çok iyiyim. Ateşciğim, Yolda annenle karşılaştık. Bak seni de gördük ne iyi oldu değil mi? <laughs> Bodrum işte. Yani sürprizlerle dolu. Neyse çok teşekkür ediyorum tekrar. Valla davet ederdim ama henüz dağınıklığımız bitmedi. Sen üzülme Yıldız'cığım. Başka zaman geliriz biz. Tamam. <laughs> Sana da Allah'a çocuğum. Ardımda açmadı. Görmemişim demek ki. Merak ettim seni. Merakın geçti umarım. Ben ara. Gördün işte bak. Durum bu. Anne, ne iş var hele araların burada? Ha? Ne peşine takıp getiriyorsun insanları ya? Anne! Anne iyi misin? İyiyim çocuğum biraz. Yorulmuşum sadece. Ceyda teyze gıcıklık mı yaptı? Hı? Bir şey mi yaptı? Söyle. Kimse bir şey demedi ya. Benim sinirlerim bozuk. Toparlarım şimdi. Merak etme. Toparlama. Hı? Toparlama. Zaten her şeyin yükü üstünde. Ben varım bak. Tamam. tamam mı? Tamam çocuğum. Geçti, geçti. Geçti. Anne, anne. Diyorum ki... ...şu kapının önüne falan yere bir yere... ...nazar boncuğu mu taksak ya? Ceyda ne biçim bakıyor derim Kafamızı mı kaşıyorduk? Ne yapıyorduk? Ha? Şımarma. Git aldıklarımı dolaba yerleştir. Hadi çocuğum. O benim güzelim. <laughs> Aa, tü anne ya. Keşke şu evin fotoğraflarını falan da çekseydin. Arkadaşlarına WhatsApp'tan paylaşırdın. Daha çok eğlenirdiniz. Ne alakası var şimdi? Ben utandım söylediklerinden ya. Bir de daha ilk günden insanların evini mi almaya çalıştık biz? Aklın ermediği işlere karışma sen öyle. Hem bu empatik, sempatik halleri de bırak bir tarafa. Okuldan sonra görüşmeler, merak ettimler, özledimler falan yok. Görüyorsun işte hallerini. Kaç yıllık arkadaşım. Bugün zor durumdalar diye ilişkimiz mi değişecek? Değişecek tabi. Hayat böyle. Bak, ateş senin aksine fark etmiş gerçekleri. Açmıyor telefonlarını gördün mü? Selamünaleyküm. Merhaba. Ben dün sizin tuvalet tesisatını değiştirmiştim de. Evren Bey bugün en geç ölene kadar parayı hallederiz demişti. Daha gelmedi. Ee, bir işi falan çıkmıştır. Yoksa gelir o halleder. Şimdi benim yövme önemli değil de. Yeni klozetle evye takıldı. Onları veresiye aldık. Mahcup oluyorum. Yıldız Hanım evde mi? Evde, evde de. Ben halledeyim. Ne kadar bizim borcumuz? 850 lira. daha sonra şey yapacağım. Kesin halledeceğim. Tamam delikanlı. Biz seninle şöyle yapalım. Ben bugün sizi idare edeyim. Ama yarın mutlaka tedarikçinin parasını vermemiz lazım. Tamam sağ ol abiciğim. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.